Merhaba. Nasılsın? Evet. Gözünde alerjik bir durumun oluştuğunu söylediler. Öyle mi? Anladım. Mikrop kapması. Şimdi gözüne ufak bir tedavi uygulayacağım. Fakat vücudun alerjik tepkimeler verdiği için ortak bir ilaç hazırlayarak onu uygulamamız gerekiyor. Mikrop çok farklı nedenlerden olabilir. Korkman ya da endişelenmen gerekmiyor. Nasıl? Anladım. Batma gibi hisler var. Yanma durumu nasıl peki? Anladım. Şimdi önce biraz temizleyelim. Yukarıya doğru bakmanı istiyorum. Ben ilacın gözüne nasıl bir alerjik tepki yaptığına bakacağım. Tamam. Sadece bu gözünde, evet, kızarmış zaten. Şimdi siliyorum. Tamam. Şimdi kurulayalım. Tamam. Şöyle bir incelemek istiyorum.
Şimdi evet. Sana farklı bir tedavi uygulayacağız. İlk önce krem süreceğim. Tamam. Şimdi biraz yukarı bak. İyice gözünün içine işlesin istiyorum. Merak etme, farklı bir tedavi uygulayacağım gözün için. Ondan geriye doğru sayabilirsin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Şimdi bu kaba gözün için alerjik tepkimeler oluşturmayacak ilaçlardan kullanacağım. 3 farklı ilacı karıştıracağız bunun için. Ve çok az bir süre kapalı tutacaksın. Bu gece kapalı tutabilirsin. Yarın açtığında mikrobun yavaş yavaş akmasını istiyoruz. Tamam. Zaten yine aynı tedaviyi uygularız. Biraz bundan. Daha sonra biraz bundan.
Daha sonra biraz da bundan. Tamam. Şimdi gözünü zaten temizlemiştik. Pamuğu iyice yediriyorum. Gözünü açık tut ve yukarı bak. Bunu bir nevi pansuman gibi düşünebilirsin. Diğer göze sıçramamış olması çok iyi. Tamam. Şimdi sabitleme bandıyla gözünü bir süre kapatacağız. Şöyle. Evet.
Güzel. Ve üstüne yara bandını da yapıştıralım ki kalıcılığı biraz sürsün. Yarın yine bu saatlerde gelmeni rica edeceğim senden ki kontrol edelim. Olur mu? Tamam. Yaklaş bakalım. Bandın üstüne takalım. Evet. Tamam. Pansumanın bu şekilde kalsın. Gözün dinlensin. Krem ve bu ilaç kombosu iyi gelecektir diye düşünüyorum. Yarın yine zaten kontrol ederiz. Uyurken o gözüne doğru yatmamaya çalış. Bir de yüzüne su değdirmezsen iyi olur bantlar için. Tamam. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.